Merhabalar hanımlar, ben Melike Tarhan, İğne Oyası YouTube kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün yine çok ama çok güzel bir model ile geldim. Beyaz bir tülbent üzerine bir anne modeli yapacağım. Çok hoş, çok zarif, harika bir model. Tam da Kurban Bayramı yaklaşırken annelere yapmalık bir model. Çok hoşuma gitti. Sizler için videosunu çekmek istedim. Umarım sizler de modelimi beğenirsiniz. Videomu başlamadan önce hanımlar, kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olup bana destek olursanız çok çok memnun olurum. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Ayrıca zil tuşunu aktif ederek paylaştığım videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Modelimizi yaparken hanımlar, <coughs> çok affedersiniz, ben Maraş tülbenti kullandım. Bakın böyle harika bir dokusu var. Siyah boncuk kullanacağım ben. İçinde iğnelerim var. Boncuk iğnelerim. Maraş ipi, meşhur Maraş ipi kullanımı çok zor. Yapabilenlere gerçekten helal olsun. Maraş tülbentim var. Dokusu çok güzel. Harika bir yazma. Bakın çok güzel bir dokusu var. Maraş tülbenti zaten meşhurdur, bilirsiniz. Oya yapan arkadaşlarım. Bunun üzerine uygulayacağım modelimi. Şimdi dilerseniz modelimizin yapımına başlayalım. Evet hanımlar, bakın ben bu şekilde yazmamın zürafasını mini minnacık çok küçük bir şekilde geçtim. Çok küçük yaptım. Hatta e, ekranımdan bayağı büyük de görünüyor. Çok çok küçük yaptım. Ve üzerine şimdi köprü yapacağım bunu. Şimdi köprümüzü yapmaktan başlayalım. Zürafasını zaten biliyorsunuz. Köprü kısmından başlıyorum. Şimdi hanımlar, ipimi zürafamın içine aldım. İyice sıktım. Gelmiş olduğum ipin içine doğru dönüyorum. İyice sıktım. Buradan tekrar bir yandaki zürafaya doğru iniyorum. Bakın şöyle arada ip bırakıyorum. Ve geldiğim ipin içine doğru dönüyorum. Yukarıya doğru aldım bunu. İyice sıktım. Tekrardan zeminime doğru iniyorum. Ve inmiş olduğum ipin içine doğru batarak yukarı doğru ipimi alıyorum. Bu şekilde köprümüzü oluşturuyoruz. İğne oyasında, boncuklu oyalarda köprülü oyalar gerçekten bir harika oluyor. Direkt zemin yapılan değil de köprü üzerinde yapılan oyalar daha bir ihtişamlı, daha bir gösterişli oluyor. Ben boncuklu oyalarda genel olarak köprü yapılmasını tercih ediyorum. Zamanında ben boncuklu oyalar çok yaptım. İki kenar boncuklu oyalar. Şimdi bebeğim boncuğumu döktüğü için maalesef yapmıyorum. Daha çok ip oyası yapıyorum. Yaptığım zaman da çoğunlukla köprü yapmayı tercih ederdim. Modeli daha ağır, daha gösterişli gösterirdi. Bu sebepten köprüsüz oya çok fazla tercih etmezdim. Bakın bu şekilde zürafamın içine batıyorum ve ipimi yukarıya doğru alıyorum. Tekrardan zürafamın içine batıyorum ve yukarıya doğru ipimi alıyorum.
Maraş ipinin yapımı da ayrıca bir meşakkat isteyen bir şey. Çünkü esnek bir ip. İyice sıkılması gerekiyor esnememesi için, bırakmaması için kendini. Elimin içinde ayarlayıp tekrar düğümümü atıyorum. Tekrardan ayarladım ipimi ve aynı işlemi yapmaya devam ediyorum. Evet, bakın köprümüzü şu şekilde ilerletiyoruz. Biraz daha yapayım. Modelimin sonraki aşamasına geçeyim. Evet, bu şekilde köprülerimizi yapmaya devam ediyoruz. Ben bu kadar yeterlidir diye düşünüyorum. Şurada ipimi bitirip keseceğim. Ve bir sonraki aşamasına geçeceğim. Evet hanımlar, bakın köprümüzü bu şekilde hazırlıyoruz. Bakın tek bir çizgi halinde, şu üst kısma bakın, tek bir çizgi halinde muazzam bir köprü anlatımı yaptığımı düşünüyorum. Umarım faydalı olmuştur. Sizler merak ettiğiniz farklı yöntemler, farklı köprü teknikleri varsa anlatmamı istediğiniz, tabii ki sizler için hazırlayabilirim. Bakın elimin içinde ipini dengesini ayarladım. Ve ipimi tekrar yukarıya doğru alıyorum.
Tekrar aşağı doğru ayarladım ve yukarıya doğru alıyorum. Bakın alırken şu aradaki ipi ayarlamanız çok önemli. Püf noktası orası, aradaki mesafe. Orayı geniş bırakırsanız dalga dalga olacaktır. Az bırakırsanız da şu şekilde toplayacaktır. Yazmanın zemini bozulacaktır. Bu sebepten bu üst kısım çok önemli. İpimi aşağı alıp burada bunu bitireceğim. Tamamdır. Bunun işlemi bitti. Şimdi burada hazır ipim var. Üstüne zürafa geçeceğim. Bunun bir sıra modelimin daha güzel olması için bakın. Şimdi buraya zürafa yapacağız. Bir sıra. Köprümü elimde tutuyorum ve öyle sıkıyorum. Formunun bozulmaması için bakın yaptığım kısım elimin içinde. Formunun deforme olmaması için, çekiş çekiş olmaması için elimde tutup ipimi iyice sıkıyorum. Bakın ipim henüz buradayken zürafamın boyutunu ayarlayıp çekiyorum. Bakın ayarlayıp çekiyorum. Bu şekilde modelimize bir sırada zürafa geçiyoruz köprümüzün üzerine. Ben köprümün üzerine muhakkak bir sıra veya iki sıra modeline göre köprünün üzerine zürafa geçmeyi tercih ediyorum. Çok yakışıyor. Direkt üzerine model yapıldığında orantılı olmuyor. Ben beğenmiyorum.
Evet, bu şekilde modelimizin üstüne bir sırada zürafamızı geçip modelimizin zeminini hazırlamış oluyoruz. Evet, bunu da burada bırakıyorum. Bakın bu şekilde köprümü de hazırlamış oldum. Şimdi gelelim modelimizin üst kısmına, son aşamasına. Evet hanımlar, şimdi geldik modelimizin son aşamasına, model kısmına. Bakın zürafalarımızı bu şekilde geçtik. Tane tane boncuk gibi şu şekilde göstereyim. Bakın. Şimdi bunun üzerine modelimizi oturtacağız. Öncelikle bakın hanımlar, bir, iki ve üç zürafamı yapıyorum. üç zürafamı yaptım. İpimi başa doğru alıyorum. Tekrar zürafalarımın içine tek tek batıyorum. bir ve iki zürafam kaldı burada. Tekrar başa aldım. Yalnız bu iple yaparsanız hanımlar her seferinde iyice sıkmanız gerekiyor. Çok ince ama çok hassas bir ip. Çok da güzel bir ip. Bakın Maraş ipinin güzelliğine. Şimdi burada iki boncuk alıyorum. İki boncuğumu aldım. Elimin üzerinde tutuyorum. Bir düğüm attım. Bir yandaki zürafaya doğru batarak iniyorum. İyice sıktım. Tekrardan bir, iki ve üç zürafamı yapıyorum. Başa alıyorum. Burada iki zürafam kaldı. Tekrardan başa aldım. Tekrar iyice sıktım. İki boncuğumu alıyorum.
Tekrar bir yanındaki zürafaya batarak aşağı doğru ipimi aldım. Bir tane daha anlatayım ve modelimi tamamlamış olayım. üç zürafa ile başlıyoruz öncelikle. Başa alıyorum ipimi. İyice sıktım. Ve tekrar boncuğumu alıyorum. iki tane, bir ve iki boncuğumu aldım. Bir yanındaki zürafaya doğru batarak aşağıya iniş yapıyorum. Bu ipimi biraz daha daraltayım. Bu şekilde tam bir keskin iniş olsun. Ve modelim bu şekilde hanımlar. Şimdi ben size burada ütülediğim kısmı göstereyim. Bakın nasıl hoş, nasıl güzel bir model, nasıl kibar. Maraş ipinin dokusuyla, zarifliğiyle nasıl hoş bir model ortaya çıkmış oluyor. Çok güzel, çok hoşuma giden bir modeldi. Bugün sizler için anlatımını yapmak istedim. Umarım sizler için faydalı olmuştur. Ben Kurban Bayramı yaklaşırken bu modeli bir e, takipçim annesi için yaptırıyor. Onu yapıyorum. Çok beğendim modeli. Çok hoşuna gitti. Bu şekilde dokusuna, rengine, e, Maraş ipinin dokusunun kalitesine bayıldı. Kendisi çok beğendi. Kendisine şimdiden hayırlı uğurlu olsun. Şu şekilde göstereyim. Bakın nasıl harika bir model. Nasıl hoş bir model. Hem çok kibar, hem çok gösterişli, hem çok zarif. Benim çok hoşuma gitti bu model bu şekilde. Umarım sizler de beğenmişsinizdir arkadaşlar. Şimdi gelelim böyle bir modelin aşağı yukarı tahmini fiyat bilgisine. Böyle bir model bu sıklıkta, bu kalitede Maraş ipi üzerine, Maraş yazması üzerine yapılacak olursa hanımlar, benim naçizane fikrim iki bin beş yüz liralardan en az başlamalı. Çünkü köprüsü gördüğünüz gibi uğraştırıcı ve denge isteyen bir şey. Alt yolunda küçük küçük zürafalar geçiyoruz. Üzerine birkaç zürafa, ardından bunları yapıyoruz. Ayrıca bu modeli yaparken gördüğünüz gibi bakın boncuk iğnesi kullanıyorum. Bu iğneyi kullanmak çok zor. Çok hassas. Elinize bir tel varmış gibi düşünün. Bu şekilde yapıyorum bu modeli. Yapacak olursam dediğim gibi iki bin beş yüz liralardan sanırım başlardım. Minimum dört kenar olarak tabii ki. Naçizane fikrim. Sizler tabii ki bulunduğunuz bölge ve yöreye göre fiyatlarınızda farklılık gösterebilirsiniz. Bu benim kendi naçizane fikrimdir. Bakın harika bir şey oldu. Ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Bir videomun daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için çok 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 teşekkür ediyorum. Yeni videolarda buluşmak üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.